Üstadımız bu otuz ikinci sözde müthiş bir eser, müthiş ötesi bir eser yani. Okuyorsun, do- okumaya doyamıyorsun, bir daha okuyorsun. Ehli dalaletin bir vekili var, ehli şirk. Böyle şirki ispat etmeye falan çalışıyor. Üstadımız birinci mevkıfta, ikinci mevkıfta artık onu perişan ediyor. Tutunacak dalı kalmıyor. Diyor ki işte ehli dalaletin vekili diyecek bir şey kalmadı. Yalnız diyor ki bütün kapıları kapatarak geliyor. Yani şirke zerre kadar yer bırakmadan işi bitiriyor. Ehli dalaletin vekili son bir söz söylüyor. Diyor ki şirke emare, emare işaret, kainattaki tertib-i esbaptır. Yani sebeplerdeki tertiptir. Her şeyin bir sebeple bağlı olduğudur. Demek esbabın hakiki tesirleri vardır. Tesirleri varsa şerik olabilirler. Soru bu kardeşler. Yani alemde şirke yer olmadığını görüyor ama artık son can çırpınışları diyor ki kainatta tertib-i esbab var. Tertib-i esbab şu demek. Ağaç çekirdekten çıkıyor. Elma ağaçtan çıkıyor. Ya her şey bir, bir şeye sebep oluyor. Değil mi? Yağmur buluttan çıkıyor. Civciv yumurtadan çıkıyor. Ya bu tertibi esbab gösteriyor ki her şey bir sebeple bağlı. Demek sebebin bir tesiri var ya. Böyle diyor. Tesiri varsa da şerik olabilir. Hemen oraya gitmeye çalışıyor. Elcevap. Şimdi üstadımız kardeşler bir tokat vuruyor ama öyle böyle değil yani. Bu sözü söylediğine pişman ettirecek bir hakikati, bir cevabı üstadımız beyan ediyor. Elcevap, meşiet ve hikmet-i ilahiyenin muktezasıyla, yani Cenab-ı Hakk'ın meşiyeti, iradesi ve hikmet-i ilahi, Cenab-ı Hak bu alemde hikmetle iş görüyor kardeşler. Burası darul hikme, darul kudret değil yani. Allah hikmeti gereği her şeyi neye bağlamış? Bir sebebe bağlamış. Allah bir çocuğu bir kadın erkek evlenmeden yaratmaya kadirdir. Elmayı ağaç olmadan vermeye kadirdir. Yani sütü ille inekten içmene gerek yok. Burası esbab dünyası, hikmet dünyası olduğu için Cenab-ı Hak ne yapmış? Onu ona bağlamış. Ve çok esmanın tezahür etmek istemesiyle müsebbebat esbaba rapt edilmiş. Yani neticeler sebeplere bağlanmış diyor. Üç şey söyledi. Bu alemde neticeler sebeplere bağlanmış mı? Bir, Allah'ın meşiyeti, Allah böyle dilemiştir. İki, Allah'ın hikmeti, ismi hakim böyle istemiştir. Üç, diyor ki çok esmanın tezahür etmek istemez. Cenab-ı Hakk'ın esması sonsuz kardeşler. O esma çok mütenevvi olduğu için çok aynalarda farklı şekillerde tezahür etmek istiyor. Allah sadece varlığından haberdar etmek isteseydi bir çiçek yaratsa yeter miydi? Yeterdi. Bir harf katipsiz olmaz. Bunu bilen insan Bir harfinde kitap kadar mana olan şu eşyayı sebebe, neticeye verebilir mi? Sebebe verebilir mi? Veremez. Ama bunun haricinde bakıyoruz ki milyonlarca çiçek var. Farklı farklı. Her birinde farklı isimler tecelli ediyor kardeşler. O isimler farklı aynalarda gözüküyor ve Cenab-ı Hak ne yapıyor? O neticeleri o esbaba bağlıyor. Buraya kadar aldık mı? Cenab-ı Hak neticeleri niçin sebeplere bağlamış? Bir,
Muradı öyle murad etmiş.
murad-ı ilahi, meşiyet-i ilahi. İki, hikmet-i ilahi. Üç, esma gözükecek. Esma ilahi. Her bir şey bir sebeple bağlanmış fakat çok yerlerde müteaddit sözlerde kat'i ispat etmişiz ki esbapta hakiki tesiri icadi yok. Şimdi yalnız bu kadar deriz ki. Üstadımız çok yerlerde bunu izah ediyor. Hatta Mesnevi'nin başında ey daireye esbaptan zuhur eden işleri, hadiseleri esbaba isnat eden gafil ve cahil. Mal sahibi zannettiğin esbab mal sahibi değillerdir. Onların arkasında iş gören hakiki mal sahibi kudret-i ezeliyedir. O sebepler hükümetin kalem dairesi hükmündedir. Yukarıdan gelen emirlerin tebligatı o daireden yapılır. Yani ama insan böyle değil kardeşler. Ey daire-i esbaptan zuhur eden işleri esbaba isnat eden gafil. Bak. Bu sözün manası ne demek? Ey elmayı ağaçtan bilen gafil. Ey ekini, mahsulü tarladan bilen, yağmuru buluttan bilen, değil mi? Balı arıdan bilen, sütü inekten bilen gafil. Onlar mal sahibi değillerdir. Üstadımız çok farklı izahlar var. Buradaki izah çok farklı yalnız. Şimdi acayip bir bakış var. Diyor ki, soru sahibi ne demişti soru sahibi? Soruyu hatırlayalım hemen kısaca bir.
Hiç mi tesiri yok?
Ya bu sebeplerin tertibi esbab var ya, sebepler birbirine bağlamış ya. Ya bunların hiçbir tesiri yok. Üstad diyor ki, esbab içinde bilbedahe, apaçık, en eşrefi ve ihtiyarı en geniş ve tasarrufu en vasi olan kimdir? İnsandır. Bak, alemde her şey sebep. İnsan da bir sebep. O sebeplerin içerisinde en şereflisi, ihtiyarı en geniş olan, tasarrufu en geniş olan kim? İnsan. Ya insanın yaptığını kim yapabiliyor bu alemde ya? Ya insan uçak yapıyor, uçuyor ya. Buradan aya gidiyor ya. Telefonu icat ediyor. Değil mi? Bir şeyler yapıyor. İnsana bak yani. Bak ağaç da bir sebep, toprak da bir sebep, hava da bir sebep, güneş büyük bir sebep. Ama işlerinde bir numarada kim duruyor? Değil mi? İnsan duruyor. Şimdi Üstadımız diyor ki insanın dahi en zahir efali ihtiyarı isi içinde. Yani insanın kendi ihtiyari fiilleri içerisinde en zahiri, Hangisidir? Yani benim ihtiyarlarım, hep kendimize bakıyoruz. İhtiyari fiillerim içerisinde göze en çok çarpan ekil, yani yemek, sonra kelam, konuşmak ve fikirdir. Yani yemek, söylemek ve düşünmek. Şimdi insana bakıyoruz. Şu yemek, söylemek, düşünmek ise gayet muntazam, acip, hikmetli bir silsiledir. Yani dedi ya az önce te, esbapta bir tertip var, hep birbirine bağlı. Üstadımız diyor ki insanın yemek fiilinde, insanın söylemek fiilinde ve insanın düşünmek fiilinde acayip bir silsile cereyan ediyor. İnsan bu işin faili, sebebi ha. Yani ben yemeği yiyorum. Sebep, netice ne? Besleniyorum, değil mi? Ya, hayatımı sürdürüyorum. İçeride birçok faaliyet var. Ben kelamı konuşuyorum. Birazdan bunları açacağız. Ve ben düşünüyorum. Üstad da diyor ki sana bir bakalım sen nasıl bir sensin? Sen nasıl yiyorsun? Sen nasıl düşünüyorsun? Sen nasıl konuşuyorsun? Sonra ne yapacak? Söz nereye gidecek? Kestiren var mı buradan? Kestirebilen var mı? Soruyla böyle bir bağdaştırsanız. Ya kardeşler dersi şöyle dinleyin ha. Dedi ya soru sahibi. Sebeplerin bir tesiri var. Üstad niye insandan girdi ya? Niye insandan girdi biliyor musun? Dedi en kıymetlisi bu. Tasarrufu en geniş olan bu. Eğer bunun hiçbir şey olmadığını ispat ederse artık öbür sebeplerin konuşma hakkı olur mu? Onları yerin dibine geçirtir. Üstad hani senin en kuvvetli dediğin sebebi karşına alıyor şu anda. Şimdi o silsilenin yüz cüzünden insanın desti ihtiyarına verilen ancak bir cüzdür. Mesela yemekten, bedenin tegaddi hüceyratından tut da ta semeratın teşekkülüne kadar olan silsile-i ef'al içinde insanın desti ihtiyarına verilen yalnız ağızdaki dişlerin değirmenini tahrik edip onu çiğnemektir. Allah Allah. Şimdi yemek fiilini anlatıyor. Kardeşler bu yemek acayip bir şey ya. Diyor ki bu yemek fiili, bu ağızda başlıyor değil mi? Yüz cüz varsa diyor bunda o silsilede insanın yaptığı sadece şu değirmen, o ağzın içindeki değirmen hükmündeki dişleri çevirmektir diyor. Attın çiğnemeye başladı. Ne oluyor çiğnemeye başlayınca? Bakın. Cenab-ı Hak ön dişleri kesici, arka dişleri öğütücü yapmış. Hemen değil mi? Önden şey yapamıyorsun, bir kopartıyor. Değil mi? Bu tarafa alıyor, çiğnemeye başlıyor. Tükrük bezleri o anda çalışmaya başlıyor mu? Değil mi? Kayganlaştırıyor. Kardeşler tam yutacak. Bakın. Hemen diyor buruna giden o küçük dil, yumuşak damak buruna giden yolu kapatır. Sucu abi hiç fark ettin mi ya yemek yerken? Bir müdahalemiz var mı kardeşler? Kim kapatıyor bunu ya? Ya esbab içerisinde en kuvvetlisi sensin insan. Çoğumuz bunu yeni duyuyoruz belki.
Vallahi ben de yine diyorum hocam.
İki, gidecek ya aşağıya. Burayı kapattı, buruna gitmedi. Aşağıda ne var? Geldi. Nefes borusu, akciğere giden bir yol var değil mi? Mideye inen bir yol. Çat bir mekanizma orayı kapatıyor, akciğere giden yolları. Solunum filan o anda refleks olarak duruyormuş zaten. Bak. Farkında değiliz ya, neler oluyor içeride. Hadi aşağı doğru iniyor. O inince tak mekanizma açılıyor. Niye? Yaşaması lazım. Nefes alması ölür ya. Kapanıyor, açılıyor. Allah Allah. Ya neler oluyor ya? Var mı bunlardan haberimiz? Hiçbir şeyden haberimiz yok. Hadi indi aşağıya. Mide bekliyor. Ya kardeşler, ya mide de acayip bir organ. O gelince ya mide asit salgılıyor. Kendisi etten bir, bir şey. Kendi salgıladığı asitle kendini yakmıyor ama. Yiyeceği yakıyor ama kendini yakmıyor. Allah Allah. Ya ne işler oluyor ya? Ya kardeşler bunların hiçbirinin haberimiz yok ha. Biz diyoruz, diyoruz ki yedik. Hadi oradan ne, ne yedin? Sadece değirmeni çalıştırdın. Bak o yüz fiilin sadece bir tanesine sahipsin. Ağzı attın. Onlar da gayri ihtiyari bak. Allah Allah. İndi aşağı değil mi? Bak daha gerisine gitmiyorum ha kardeşler. Daha orada parçalanıyor enzimler, karaciğer, ondan sonra bağırsaklar, şu bu filan, dolaşım sistem. Bu. Oo, öyle bir sistem sistem içinde yani. Daha oralara girmiyoruz. Onlardan haberimiz bile yok. Ben hiç mide görmedim, böbrek görmedik, bağırsak görmedik. Var mı? Var içinde. Kardeşler bunları kim yapıyor ya? İnsan diyebilir miyim? Ya yemeği yerken akciğere giden yeri nasıl kapattım? Diyebilir mi? Buruna giden o küçük dili nasıl kapatıyorum? Ya haberimiz yok ya. Ya bırak onu ya. Şu gözlerin günde on dört bin defa açılıp kapanıyor. Bundan haberimiz yok bizim ya. on dört bin defa. Allah onu bile bizim irademize vermemiş. Verseydi yandıydık yani. Arabaların camı gibi olurdu bizim gözler yani. Allah Allah. Ya bundan haberimiz yok. Bak açıyor, kapatıyor, siliyor, temizliyor. Sen buna sahip değilsin daha ya. Diyor ki söylemek silsilesinden yalnız konuşma da acayip bir şey. Şimdi konuşuyorum ya. Bakın şimdi aklı durduran bir şey bu. Meharici huruf kalıplarına havayı sokup çıkarmaktır. Yaptığım bu diyor. Meharici huruf, mahreç, hani mahreç vardır ya, her harfin çıktığı bir yer vardır. Sen oraya havayı sokarsan ne yapar? Oradan o kelime çıkar, o harf çıkar. Senin iraden talukuyla. Ama senin yaptığın diyor söylemek silsilesinden sadece mehariç huruf kalıplarına havayı sokup çıkarmaktır. Halbuki ağzındaki bir tek kelime bir çekirdek iken bir ağaç hükmündedir. Nasıl yani üstadım? Hava içinde milyonlar aynı kelimeler gibi meyveler veriyor. Bak bir çekirdek burada. Şu anda konuştuğum sözler kardeşlerim, hıza bakın ya. Ben bu sözü konuşmadan önce ne yapıyorum önce? Düşünmek de bunun içinde. Düşünüyorum değil mi?
Bir manayı takip ediyorum. Nasıl bir sürat var? Düşünen ne önce? Beyin mi? Ruhum mu? Bak o sinyaller beyne gitti. Değil mi? Beyin bir sinyaller. O nereye hükmetti? Ağızdaki değil mi? O konuşma dedi ya, o mahreçlere havayı sokup çıkartacak. Allah Allah. Kardeşler bu çekirdekken tak buradan çıktı. Hava aynalarında o zerrede üstadımız anlatıyor ya. Zerresi. Hava aynalarında havada milyarlarca, trilyonlarca zerre var. Bir santimetre havada kardeşler. Hepsi ne yapıyor? Sesleri taşıyorlar. Bunlar da acayip ha. Işığı taşıyorlar. Isıyı taşıyorlar. Bak Bülent abinin kulağına giderken aynı zamanda Muhammed'in kulağına da geliyor. Aldığı yere kadar götürüyor yani bak. Gittiği yere kadar. Allah Allah. Ama hiçbiri birbirine karışmıyor. Kulaktan kulağa bunlar. Bu zerreyle birbirine iletiyor. Ben şimdi Serdar'a burada Ahmet desem buradan Hasan çıkar belki gelene kadar. Biz okulda yapıyorduk ya, kulaktan kulağa oynuyorduk. Arada bambaşka bir şey geliyordu ya. Ya bunlar nasıl yapıyor? Ya insanın kardeşler şu söylemek fiilinde, hani bunu siz düşünmek fiilinde hıza bakın ya. Hele işitmek. O da enteresan ya. Geldi o konuştuğum söz Bülent abi senin kulağına içeri girdi. Kıvrımlardan. Orada Cenab-ı Hak örs, üzengi, çekiç bir iki tane kemik koymuş. O ona vuruyor, o ona tın tın tın. Hadi sinyaller aldı, beyne gitti. Bak sen onu anlıyorsun. Sürate bak. Nasıl gönderiyorum ama Bülent abi? Sen de iyi alıyorsun ha. Kulakları iyi çalıştırıyor maşallah. Diyebilir miyiz? Buna hakkımız var mıdır? Ya hiçbir şeyden haberimiz yok ya. Biz konuşuyoruz sadece. Biz yiyoruz sadece. Biz düşünüyoruz, söylüyoruz. Şimdi diyor ki bu misali sümbüle insandaki hayalin eli ancak yetişebilir. Bu misali sümbüle. Yani ihtiyarın kısacık eli nasıl yetişsin? Hayalin yetişmiyor, bunu anlatıyoruz değil mi? Hayalimiz tasavvur edemiyor, ihata edemiyor fiilin genişliğini. Şimdi vuruşu yapıyor kardeşlerim üstadım. Diyor ki madem esbab içinde en eşrefi, en ziyade ihtiyar sahibi olan insan böyle hakiki icattan eli bağlansa, sair cemadat, taşı, toprağı, atomu, elementi, güneşi ne varsa, behimat, hayvanlar, ineği, koyunu, keçisi, arısı, anasır, unsurlar, tabiat nasıl hakiki mutasarrıf olabilirler? Ya bunların içerisinde en tasarrufu geniş, en şereflisi insan. İnsan bir yemek fiilinin yüz yüzünden birine ancak sahip. Onda da bilmiyor bile ne yaptı. Söylemek fiilinde, işitmek fiilinde, ya gözünü kırpıyor ondan haberi yok insanın. Bak bu, bu fiillere şöyle bakın kardeşler. Ağaçtan elma çıkıyor ya. Ağaç ne oldu burada? Sebep olmadı mı? Elma netice olmadı mı? Ben konuşuyorum. Bu ses ne?
Ben neyim? Kardeşler, konuşmak ne? Netice. Ben sebebim. Ben buna fail olabilir miyim ya? Ya yemeği yiyorum bak. Bu netice. Bu işi yapan kim? Ben miyim ya? Ya bu organ olabilir mi ya? Buna kim açıl diyor, kim kapan diyor. O açılıyor, bu kapanıyor, hiç haberim yok. O iniyor, o çıkıyor. Kalp atıyor, böbrek çalışıyor. Hiçbirinden haberim yok benim ya. Ya organlar yerini gösterseler, göster dese onları bulamam ben ya. Ben nereden bileyim ya? Üstadımız diyor ki, ey insan, sebepler içerisinde en eşrefi, en tasarruf edeni sensin. Ama senin elin kolun böyle bağlıyken diğer cemaat ne yapsın ya? Ellerinden gelir mi yani? Allah Allah. Nasıl bir tokat ya kardeşler ya. Yani tek tek cemadatı, behimatı, anasırı, tabiatı çürütmeye gerek var mı Abdurrahman kardeş? Yok. Diyor en kıymetlisini alıyor. Ona tokadı bir çakıyor, öbürleri devriliyor zaten. Onlar artık konuşma hakkı yok. Yalnız diyor üstadımız, o esbab birer zarftır. Zarf zarf. Ve hedayayı rahmaniyeye birer tablacıdır. Zarftır. Cenab-ı Hak onun içine kor gönderir. O rahmetin hediyelerine birer tablacı hükmündedir. Elbette bir padişahın hediyesini, kabı veya hediyeye sarılan mendil, son cümlelerim kardeşlerim bitiyor. Bak burayı anlayın. Elbette bir padişahın hediyesini, hediyesinin kabı diyor, düzeltiyorum. Bir padişahın hediyesinin kabı, hediyeye sarılan mendil veyahut eline verilip getirilen nefer, o padişahın saltanatına şerik olamazlar, ortak olamazlar. Ve onları şerik tevehhüm eden saçma bir hezeyan eder. Öyle de esbab-ı zahiriye, alemde gördüğünüz bütün zahiri sebepler, vesaiti Suriye'nin bütün böyle suri vasıtalar, rububiyeti ilahiyeden hiçbir cihette hisseleri olamaz. Hizmeti ubudiyetten başka nasipleri yoktur. Ya ne güzel izah etmiş ya. Yani onlar o sebepler diyor kardeşler, hepsi birer zarftır, birer tablacıdır. Bir sultanın hediyesinin kabı, hediye bir mendile sarıldı getirildi veya bir hizmetçi getirdi. Bak hepsi sebeptir bunlar. O sultanın o fiiline ortak olamaz ya. Sultanın ayakçısıdır o. Sadece getiren bir postacıdır, bir kapıcıdır, bir tablacıdır. Nasıl ortak olsun? Aynen onun gibi alemde ne kadar sebep varsa diyor üstadımız, hepsi birer tablacı hükmündedir. Rububiyeti ilahiyede zerre kadar hisseleri olamaz. Zerre zerre. İş gören kimdir? Cenab-ı Hak'tır. Hizmet-i ubudiyetten başka nasipleri yoktur. Yani arının vazifesi o balı yapmak ya, onun ibadetidir o. Bundan başka nasibi yoktur.
Ben verdim diyemez. Zaten kardeşler sebepleri, sebepler o kadar adi, neticeler de o kadar adi ki daha oralara girmedi ha üstad. Bambaşka bir şekilde izah etti. O sebepler değil mi? Neticeleri faillik makamından tard ediyor, kovuyor yani. Sen bana fail falan olamazsın diyor yani. Ya bir yumurtaya bakın kardeşler. Ondan çıkan civcive bak ya. Ya yumurta ölü, civciv hayattar. Şöyle bakın. Civciv hayattar, yumurta ölü. Civcivde bir ilim gözüküyor mu? Gözüküyor. Ya yumurtada bir ilim var mı ya? Ya civcivde kudretin tezahürü gözüküyor. Yumurtada. Civcivde bir irade gözüküyor bak. Yumurtada. İşte o civciv ne yapıyor biliyor musun? O yumurtaya tokadı bir koyuyor. Geç diyor, sen bana fail falan olamazsın. Zerre kadar nasibin yok. Sen sadece tablacı hükmündesin. Zarf hükmündesin. Başka da bir şey değilsin ya. Evet arkadaşlar. Üstadımız Mesnevi Nuriye'nin sonunda o lemalarda diyor ki, İzzet ve azamet ister ki esbab, sebepler perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Dedi ya hani hikmet böyle istiyor. Allah'ın izzet ve azameti böyle istiyor. Çünkü insan sebeplerde takılır, hikmetleri anlayamaz, şikayetini Cenab-ı Hakk'a yollar. Allah onun nefesini keser o anda, kahreder. Allah istiyor ki sebepler perde, perdelerde takılsın. İnsan hastalandığı zaman mikroba kızıyor, has doktora kızıyor, soğuğa kızıyor, şuraya kızıyor, buraya kızıyor değil mi? Hiç duydunuz mu biri öldüğü zaman ya Azrail canımı aldı, canını aldı şu adamı diyen duydunuz mu ya? Yok, araba çarptı, işte zehirlendi, şu oldu, bu oldu ya. Sebepler burada. İzzet ve azamet ister ki esbab perdedarı desti kudret ola aklın nazarında. Devamı neydi? Tevhid ve celal ister ki esbab ellerini çeksin diyor tesir hakikiden Suca abi. Yanaşmasın. Bak Allah'ın izzet ve azameti perde olsun diyor. Ama Allah'ın vahdaniyeti ve onun celali de ona bir faillik falan vermiyor. Çek diyor ellerini tesir hakikiden. Zerre kadar nasibi yoktur rububiyetten. Nasibi ancak nedir diyor? Ubudiyettir. Onun hizmeti zaten ubudiyetidir.